Bir gece bir anda girdin hayatıma, umut oldun sen bu dünyama. Dualar ettim ben her gece Allah'ıma, tek isteğim senle bir yuva. Her gün her sabah ben seni izliyordum, kapında nöbet tutuyordum. Her gün sanki senle buluşacakmış gibi ben özenle süsleniyordum. Artık dayanamam, içimde saklayamam, hislerimi söylemeliydim. Ters cevap alsam bile, reddedilsem de ben de sana içimi dökmeliydim. Yine bir sabah ben kapısının önünde, yine her zamanki yerimde. Çıksın da göreyim, seviyorum diyeyim, aşkımı itiraf edeyim. Derken bir anda kapının önündeydi, artık zamanı da gelmişti. Çıktım karşısına, dedim pardon baksana, yanıyorum senin aşkınla. Ne diyorsun sen dedi, sevgilim gelir şimdi, uzaklaş git yanımdan dedi. O anda vuruldum, dünyam tersine döndü, kalbim virane bir haldeydi. Okulu boşladım, gençliğimi yaktım, kız için bak ne hallerdeyim. Hatamın farkındayım, seni unutmalıyım, bunu nasıl başaracağım? Gecenin yarısı birden bir mesaj geldi, neredeysen çabuk gel dedi. Mesaj sevdiğimden, uğruna öldüğümden, evinin yolu çabuk bitti. Buyurun bayan dedim, ben terslediğin gencim, sen benim gençliğimi yedin. Özür dilerim dedi, sen erkeğim ol dedi, yaşayalım mutlu günleri. Normalde bu haber çok güzel bir haberdi ama kalbim sevinemedi. Bitirmiştim ben seni, unutmuştum ismini, sevemem ben eskisi gibi. Diyeceğim şudur ki bağlanmayın kimseye, kıymayın siz gençliğinize. Kimse sizin kadar değerli olamaz ki, unutmayın bu dünya fani.